Herkese çadırımdan günaydın, Hong Kong'dan günaydın. Şöyle videoya başlamadan önce bir çadırımı göstereyim dedim. Biraz dağınık ama şu benim çadırım biraz büyük ve otomatik bir çadır. Biliyorsunuz zaten Arnavutluk'tan beri hep aynı çadırı kullanıyorum. iki metre bir çadırım var ve çok mutluyum. Şimdi dışarı doğru çıkalım. Hong Kong'da kaldığım yer böyle. Geleli dört gün oldu. Yaklaşık dört gündür burada kalıyorum. Yani kimse de bir şey demiyor. Yani bir tane bile insan gelmedi hemen hemen. Bir iki kişi geldi böyle kenarda. Ha, benimle alakaları yoktu yani. Şöyle uyandığım zaman böyle bir gökdelen var. <laughs> Çok güzel. Böyle hep uzun uzun binalar zaten bunların arasında. Şimdi sen geldin Hong Kong'a, ne yapıyorsun burada? Ben burada <laughs> yani gezmeye ve hayatta kalmaya çalışıyorum. Çünkü burası belki de yani daha Japonya'yı falan görmedim ama Asya'nın en pahalı ülkesi olabilir. Aşırı pahalı. Su kırk beş elli liradan başlıyor. Yani çok pahalı. Bu arada havalar yağmurlu burada. Allah'tan böyle güzel bir yerde kalıyorum ki yağmur falan hiç etkilemiyor. Yani şu sağ tarafta okul var. Çocuklar okula gidiyorlar. Biz de tabii hayat okuluna <laughs> devam ediyoruz. Şimdi buradan, yani bura çok güzel lokasyonu. Niye? Çünkü şimdi gideceğim e, bir yer var. Yani böyle A V M tarzı, A V M değil de zaten gidince görürsünüz. Orada e, tuvalet var, priz var. Yani o yüzden bedava tuvalet, bedava priz. Yani burada bir günüm, ilk günlerim nasıl geçiyor onları göstermek istedim sizlere. Ha, burada çok farklı yerler var, çok güzel yerler gezeceğiz. Ama şimdilik daha e, biliyorsunuz hayata tutunmaya çalışıyorum. <laughs> Gezmeye tutunmaya çalışıyorum. O yüzden artık şu an tam bir e, şöyle gördüğünüz üzere tam bir homeless pozisyondayım. Bilmiyorum ya, bakalım işte şimdi gideceğiz. Yani orada tuvaletten su dolduruyorum. Buranın suları güzel. Onun haricinde e, A V M'nin içinde priz var. Telefonumu şarj edebiliyorum. O çok güzel. E, tuvalet var. Çok iyi. Burada ileri taraflarda duş alınacak yer var da yani buraya yakın değil. İki otobüste falan gidiliyor. Öyle yani burada hemen gelir gelmez böyle bir arama taramayla birkaç bir yer bulduk. Buralar güzel. Bakalım şimdi A V M'ye gidelim. Bir günüm hemen hemen nasıl geçiyor? Artık yeni bir yöntemle para kazanıyorum. Yani bilekliği tam bırakmadım ama artık Hong Kong'da yani satmam diye düşünüyorum. Çünkü her yerde sıkıntı olmaya başladı artık. Burada da çok kişi kaldırıyorlar. Deport ederiz diyorlar falan. Ondan dolayı artık yeni bir yöntemle para kazanıyorum. Bugün size onu da göstereceğim. Öncelikle A V M'ye gidelim. Bir elimizi yüzümüzü bir yıkayalım. Telefonu şarja takalım. Daha sonrasında bakacağız.
Burada da çamaşır yıkama yeri var. Çamaşırları burada yıkayacağım. Burada restoranlar var da bura biraz değişik ve pahalı. Burada genel her şey pahalı. O yüzden ben genelde minimal şekilde harcamalar yapıyorum. Onları da birazdan size göstereceğim. Nasıl minimal, bedavaya yakın yaşanır onları göreceğiz. Ben biraz şehrin dışındayım şimdi, o yüzden burada hep yaşlılar var. Abi sabah akşam spor yapıyor bu yaşlılar yani. Hani yürüyecek halleri yok ama hala spor yapmanın derdindeler. Yani şehrin dışında olduğum için burada yaşlıların olduğu yer genelde hep yaşlılar bulunuyor burada. Burada yediye poğaça var. Yani yedi dedim. E, Türk yedi Hong Kong doları. Türk parasına çevirince on yedi T L falan yapıyor. Bazen oradan bir tane alıyorum. Günümü o bir taneyle geçiriyorum. Evet, A V M dedim aslında böyle bir yer. Hani tam A V M tarzı değil. Pazar da değil. Yani ama güzel. Şimdi üst kata lavaboya çıkalım. Bir elimizi yüzümüzü bir yıkayalım. Böyle işte. A V M gibi bir yer. Bak burada priz var. Ben buraya şimdi e, powerbank'imi takacağım. Biraz yavaş şarj ediyor. E ben buraya powerbank'i bırakıyorum. Para kazanmaya gidiyorum. Şu anda saat burada on bir. Akşam saat beş, altı, yedi. Yani hiç gelmiyorum. Akşam yedide gelip alıp gidiyorum yani. Burada bir şey olmuyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi powerbank'i koyacağız buraya. Buraya gelirseniz, buraya gelirseniz ek aparat almanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle güçlü olan normal aparat olmuyor. Böyle takıyorum. Evet, tamam. Böyle de koyuyorum yere. Yani şarjı akşam gelir alırım bunu ben buradan. Böyle yani burada bilmiyorum. İki gündür böyle yapıyorum. Allah'a şükür kimse çalmadı. <laughs> Yani inşallah çalmaz. Powerbank benim için çok önemli çünkü. Ama şarj etmem gerekiyor mecburen. E burada çok yavaş şarj ediyor. sekiz saatte falan fullüyor burası. Yani sekiz saatte fullüyor. E sekiz saatte ben burada bekleyemem. Tamam mı? Şöyle tuvaleti var. Aynen şöyle işte tuvalet.
Bu su kapanmıyor arkadaşlar. Böyle yani kendi kendine kapanan bir su. Siz kapatamıyorsunuz. Evet. Telefonla bıraktık şimdi. Ne yapacağız? Onu söyleyeyim size. Ben buraya gelmeden önce buranın pahalı olduğunu duyduğum için, bildiğim için e, Bangkok'taki yani Tayland'daki seven eleven'dan yaklaşık dört beş tane bisküvit, dört beş tane de noodle aldım. Çünkü burada noodle e, kırk beş lira, Tayland'da yedi buçuk liraydı. Düşünün aradaki farkı yani. O yüzden oradan noodle aldım. Şimdi bir seven eleven var. Oraya sormuştum ben. Bana dedi ki oradaki seven eleven'daki eleman sıcak su bedava dedi. Yani şimdi gideceğim işte. Oradan sıcak su doldurarak kahvaltımı yapacağım. Bu arada şöyle bir durum da var. Ben dün üç domates, iki salatalık, ekmek ve küçük bir peynir almıştım. Onun da fişini buraya koyarım. Aldım. Hani benim üç günlük belki dört günlük yemeğim o benim ama biraz fiyatı pahalı geldi bana. Gerçi ben Tayland'dan çıkmadan <laughs> kendime gene büyük bir sandviç ekmeği almıştım. Ama hani buradaki ekmek daha güzel tat diye alayım dedim. Biraz şey yani hani yaklaşık kaç tuttu? Ee, yüz otuz T L falan tuttu. Ekmek, üç domates, iki salatalık, bir de küçük peynir. altmış gram mı elli gram mı ne peynir. yüz otuz lira tuttu. Ama yani şöyle benim üç günlük öğünüm desen, hani biraz fazla yesem üç günlük öğünüm desen bayağı iyi. Dün iki öğün yedim onu. Şimdi gidip e, bir domates, bir salatalık ekmeğim var. Bir de noodle koyacağım işte. Kahvaltıyı güzel böyle bir şekilde yapacağız. Nerede o seven eleven? Onu karıştırdım. Neyse gidelim. Buluruz. İnşallah bedavadır su yani. Evet, seven eleven'a geldik. Buradan şimdi içeri girip sıcak suyumuzu alalım. Fiyatlarını da başka zaman şöyle gösteririm sizlere. Ama ucuz değil yani. Şöyle küçük çatal çıkıyor. Şöyle soslar çıkıyor. Bunları da cebe atalım.
Şimdi sıcak suyu doldurduk. Şimdi gidelim. Vallahi Allah adam biraz bön bön baktı bana. Hani böyle değişik değişik tip tip ama <laughs> aldık yani noodle'ımızı. Şimdi evet çadırıma doğru gidelim. Çadırımda yerim büyük ihtimalle orada rahat rahat. Ekmeğim de var. Noodle'ın şimdi sosları var. Sosunu yapacağım. Suyuna ekmek banmak çok güzel oluyor gerçekten. De suyuna ekmek banarız. Domates, salatalık da var. Oh, güzel. Bugün de karnımızı bu şekilde doyururuz. Evet. Çadırımın oraya geldim. Şimdi şöyle bir tane salatalıkla domatesim var. Burada şöyle bir ekmeğim var. Tayland'dan almıştım bunu. Bir de noodle'ımız var. Şimdi güzel bu güzel üçlüyü noodle suyuna ekmek banarak domates ve salatalık ekmeğin içine koyarak güzelce yiyeceğim. Ve gerçekten beni bugün herhalde tamamen tutar, yani tamamen keser. Bugün daha yemek yemem. Böyle minimal şekilde geçinmeye çalışıyorum. Günde bir öğün yiyorum genelde. Ya sabah on iki bir gibi yiyorum ya da akşam yiyorum. Artık değişiyor. Birazdan da yemeğimi yedikten sonra artık çalışmaya gideceğim. Onu da size göstereceğim. Bakın nasıl para kazanıyorum Hong Kong'da, siz de görün. Ama önce tabii ki yemek.
Kurang loh sampean. Sampean kurang duitmu. Mas Indonesia.
İşte böyle. Evet, şimdi flüt tezgahımı kapattım. Yani çünkü zabıtalar geldi. Onları gördüm, hemen kaldırdım. Sıkıntı olabiliyor burada. Yani tabii bileklik daha büyük sıkıntı ama flüt de sıkıntı yani. Ne olur ne olmaz gelip kaldırıp götürebilirler. O yüzden kapattım. Şimdi şöyle McDonald's var. Oraya geldim. Burada bedava Wi-Fi var. O yüzden bedava Wi-Fi'ye bağlandım şimdi. Gördüğünüz gibi artık yani bilmiyorum, herhalde daha bilekliklerim var, satar mıyım bilmiyorum ama Hong Kong'da pek bileklik satacağımı sanmıyorum yani. Çünkü burada bileklik bayağı bir sıkıntı. O yüzden e, şimdilik flütle devam. Ha, ne kadar kazandım? Şükür bugün en azından bugünü geçecek kadar yani e, Türk parasıyla söyleyeyim e, üç yüz dört yüz T L bir para kazandım. Tabi bugün hafta sonu olduğu için böyle. Normalde hafta içi bu kadar kazanamıyorum. Bazen yüz, bazen iki yüz, bazen üç yüz T L. Ama hafta sonları iyi kazanabiliyorum yani. O yüzden e, bakalım, daha ilk hafta sonunda belki şu anda daha yerimde iyi değil. Yani çok kişi geçmiyor ama riske girmek istemedim. Yani günümü çıkarsın yeter diye düşündüm. Tabii ben çadırda kaldığım için herhangi bir maliyetim yok. Günlük on beş yirmi Hong Kong dolarına yemeğimi hallediyorum. Tüm ihtiyaçlarımı. Zaten tüm ihtiyaçlarım bir yemeğim var şu anda. Onu da on beş yirmi Hong Kong dolarını hallettiğim için yani günlük örnek veriyorum yüz yüz elli Hong Kong doları kazansam yüz yirmi yüz otuz Hong Kong doları cebime kalıyor. O da yaklaşık üç yüz dört yüz T L falan yapıyor.
Öyle işte, gördüğünüz bir günüm böyle geçiyor. En son gene buraya geliyorum. Dediğim gibi sabah saat on bir on iki gibi şu arkaya bırakmıştım. Prize şu anda geldim. E, saat yedi buçuk sekiz prizden aldım. Yani yedi saat o prizde durdu. Kimse de bir şey demedi. Keza aynı şekilde çadırımı atıyorum. Sabah kalkıyorum, çadırım orada. Akşam geliyorum gene orada. Herhangi bir problem yok. Allah sorun yaşatmasın. Şu anda hiçbir problem yok. Yalnızca işte ben kimse yok, iyi oh tek başımayım falan demiştim. Meğersem hafta sonları buraya işte e, Filipinler'den, Bali'den, Endonezya'dan insanlar geliyormuş. <laughs> Onlar geldi, bir anda on beş yirmi çadır oldu yan tarafımda. Ama olsun, sıkıntı yok yani. Böyle Hong Kong macerasına böyle başladık. Bakalım nasıl devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hong Kong'dan, onuncu ülkemden hepinize selamlar, saygılar. Ha, aynen, unutmadan. Ee, tabii ki like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz kanalım e, artık e, para kazanması açıldı. Ama para kazanamıyorum çünkü e, izlenmelerim çok az. E, tabii yorum beğeni gelmediği için keşfete düşemiyorum. O yüzden YouTube'da yorum, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.